Geçirdiği kalp rahatsızlığı nedeniyle grup toplantılarına ara veren MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli 5 ay sonra ilk kez kürsüye çıktı. MHP grup toplantısında yaklaşık yarım saat kürsüde kaldı. MHP lideri İsrail-İran savaşına dair önemli mesajlar verdi.
En son 28 Ocak'ta grup toplantısında konuşmuştu. 5 ay sonra ilk kez kürsüye çıktı. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli mecliste yeniden partililere seslendi.
Hamdolsun bugün yeniden bir aradayız. Ne mutlu bizlere, ne mutlu aziz Türk milletine. İşte ayaktayız, işte buradayız.
Bahçeli yaklaşık yarım saat kürsüde kaldı. Konuşmasının büyük bölümünü İsrail-İran savaşına ayırdı.
İsrail'in İran'a saldırısı haksızdır ve barbarlıktır. Tahran'a, Bağdat'a, Şam'a, ez cümle diğer komşu ülke başkentlerine atılan bombaların Ankara'ya etkisi olamayacağını iddia etmek için ya cahil ya da görevli bir işbirlikçi olmak kafidir.
Bahçeli, İsrail'in bir terör örgütü gibi hareket ettiğini söyledi. İslam ülkelerinin sürece çaresiz kalmasını eleştirdi. Birleşmiş Milletler'in İsrail'e karşı kuvvet kullanması gerektiğini de kaydetti.
Birleşmiş Milletler derhal kuvvet kullanmalı, suçlular tarih ve adalet önünde cezalandırılmalıdır. Vakit kaybetmeksizin İsrail terör devletine karşı ortak bir direniş hattı kurulmalıdır. Birleşmiş Milletler operasyonel askeri gücünü sahaya sürmelidir.
Bahçeli CHP'ye de sert eleştiriler yöneltti. CHP'nin durduğu yer, Türk milletinin durduğu yer değildir diye konuştu. Gün birleşme günüdür diyen Bahçeli, biliniz ki herkes eşittir, Türkiye'dir ifadesini kullandı.